İhtiyaçsa bak bunun kolun komşu pazar ben iki yüz elli yaptım evde vermedim bak.
Öyle ihtiyaçsa indirim yaparız de.
Ne kadar fasulye?
Bir de işimiz çok. Cevizi yıktırdım. Odunla yapılacak daha.
Oradasın ya o zaman sen.
İyi yapıyorsun.
Böyle yaşlar mı yiyorsunuz?
Sevgi çoban getir teyzem.
Getirdik abi.
Getirin getirin.
Üst üste mi koyacağız biz bunu?
Evet, iki bin yirmi iki yılı hem tarımsal hem turizm anlamında hem ülkemizin Covid belasından çıktığı bir yıl oldu bize göre. E, iki bin yirmi iki yılında turizm anlamında değerlendirirsek e, gerçekten yoğun bir e, turist kitlesinin hem yerli hem yabancı turistlerin geldiği bir yıl olduğunu düşünüyoruz. E, gerek yamaç paraşütü etkinliklerimiz, gerek bu yıl yapmış olduğumuz Uluslararası Çameli Festivalimiz hem e, ülke içerisinde hem ülke dışında büyük yankı uyandırdı. Ee, yine tarımsal anlamda baktığımız zaman e, bizim ilçemizdeki en büyük üretimlerden bir tanesi ceviz üretimi. E, bu yıl e, iki yüz milyon T L'nin üzerinde yaklaşık iki bin, iki bin tonun üzerinde bir ceviz üretimimiz oldu. E, şu anda da vatandaşlarımız cevizlerinin satış esnasındalar.
E, fasulye anlamında biliyorsunuz Çameli fasulyesinin coğrafi işareti var, coğrafi tescili var. Şu anda beş yüz tonluk bir üretimimiz var. İnşallah bu yeni yapmış olduğumuz göletlerle beraber fasulye üretimini de arttırmış olacağız. Ee, yine ilçemizin en büyük kaynaklarından bir tanesi alabalık üretimi. Denizdeki en fazla alabalık üretim çiftlikleri Çameli ilçemizde var. Şu anda yine devletimizin destekleriyle e, gerek Amerika, Amerika Birleşik Devletleri gerek Avrupa Birliği'ne ihracat yapan arkadaşlarımız var. Balık yumurtası üretimi yapan arkadaşlarımız var. E, yağış anlamında e, Ağustos'tan sonra biraz sıkıntımız vardı. Şu anda e, üreticilerimiz çok şükür yeni sezon buğdaylarını ekebildiler. iki bin yirmi iki yılında bereketli bir sezon geçirdiğimizi umut ediyoruz. iki bin yirmi bir yılında yapmış olduğumuz hesaplamalarda Çameli ilçemizde dört yüz on beş milyon T L'lik bir tarımsal döngü olduğunu hesap ettik. Tabii bu yıl fiyat artışları, maliyet artışlarını da öngördüğümüz zaman bunun sekiz yüz milyon T L üzerinde bir rakama çıkmış olduğunu umut ediyoruz, tahmin ediyoruz. İnşallah iki bin yirmi üçte iki bin yirmi ikiden daha bereketli olur. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında hem Çameli ilçemize hem ülkemize gelecek yıl hayırlara vesile olur diye düşünüyoruz.